Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün sizler için güzel model çıkarttım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt kısmında yazmamın kendi rengi bordo kullandım. Üst kısmında açık pembe ve vizon rengini kullandım. Ara kısımlarında 5 tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başladım. Sizler ne kadar isterseniz ara mesafesini yapabilirsiniz. Modelimize başlayalım. İpimizi baş kısmında ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Toplamda 5 tane tığ battısı atladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Buradaki tığ battısından sayıp 1, 2, 3. tığ battısına sabitliyorum. Düzünü çeviriyorum. Zincirimin içine bir tane sık iğnesiyle batıyorum. 1, 2 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2 zincir kapattım. 1, 2 zincir kapattım. Toplamda 7 tane 2 zincir ile sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. 1, 2 zincir kapattım. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir.
Aynı yerden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. Toplamda 3 tane kiprik yapıyoruz. 1 2 zincir kapattım. Burada yaptığımızı tekrar aynısını burada yapıyoruz. 1 2 zincir kapattım. 1 2 zincir kapattım. 1 2 zincir aynı yerden kapattım. 2 zincir kapattım. 6 7. Tekrar aynı tığ battığımızın içine sabitliyorum. Sıradaki tığ battısına bir tane sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1 2 3 zincir sıradakinden kapattım. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir kapattım. 1 2 3 zincir sıradakinden kapattım. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Toplamda 5 tane tığ battısı atlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 tane zincir çektim. Tersini çeviriyorum. 1 2 3. tığ battısından kapatıyorum. Düzünü çevirdim. Zincirimin içine bir tane sık iğnesi yapıyorum. 1 2 zincir kapattım. 1 2 zincir kapattım. Toplamda 7 tane 2 zincir ile sık iğnesi yapıyoruz.
5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. Toplamda 3 tane yaptıktan sonra tekrar 2 zincir ile 7 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Tığ battısının dibine bir tane sık iğnesi yapıyorum. Sıradaki tığ battısına geçiyorum. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 5 tane tığ battısı atladıktan sonra tekrar burada yaptığımız gibi modelimizi yapıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. İpimizi sabitledim. Buradaki 8 zincir ile yaptığımız yerin orta kısmından batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir aynı yerden kapattım.
1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. Toplamda 5 tane çiçek kanadı yapıyoruz. 3 4 5 6 7 8 zincir, sonuncuyu da kapattım. Burada bir tane zincir çekip ipimizi kıralım. Tekrar ortadaki zincirimden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, 3 oldu. Toplamda 5 tane çiçek kanadı yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sonuncuyu da kapattım. Bir tane zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.